Boş abi, geçebiliriz. Evet, Mestanlı'da şimdi Naim Süleymanoğlu heykelini çektik. Karşıda kompleks. Oradan ilerliyoruz. Mestanlı'yı özleyenler yorumlar kısmına yazsın. Yorumları görelim. İzliyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz. Olmaz böyle. Yorum da atalım. Kimler Mestanlı'dan görelim. Şöyle. Güzel, burada dükkanlar var. Burası neymiş? Ne baba burası? Sen anlarsın.
Postane.
Postane mi?
Mastanlı'nın postanesi.
Mestanlı'nın postanesini geçtik.
Parka giriyoruz abi.
Şimdi parkına doğru gideceğiz. Evet ama 2021 yılı. Bakacağız bakalım bir değişiklik var mı yok mu? Parkı tekrardan çekelim. Dediğim gibi her yıl değişiklikler olabiliyor. Her geldiğimizde ambiyans farklı. Mesela Kırcaali'ye en son geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi. Kaufland vesaire çok kalabalıktı bu geldiğimizde. O yüzden çekmekte fayda var. Her geldiğimizde farklı bir aksiyon. İleride bir tane göl kafe vardı. Lake Cafe diye geçiyordu. Onu da bir çekeceğiz bakalım. Bugün hava daha güzel. Çekim için daha müsait. Dün Almalı'da yağmurluydu hafiften. Sona doğru hızlandı hatta yağmur. Şehitler Mezarlığı'na inerken. Şehitler Mezarlığı epey derindeydi yani otlar tıkamış gibiydi, bulamadık mezarları. En azından aradık. Olduğu bölgeyi çektik. Annem nerede?
Annen dükkanları gezecek.
İyi. Annem dükkanları gezmeyi çok sever. O yüzden oraya gitmiş. Ceylan heykeliyle burada çekinmiştik daha önce. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız bu park çok güzel, huzur dolu. Daha önce de söylemiştim. Aynı zamanda buranın tarihini anlatmıştık biz babamla. O videoyu da açıklama kısmına koyacağım. Eğer Mestanlı'nın tarihini merak ediyorsanız onu da izleyebilirsiniz ayrıca. Şöyle bir geçelim bakalım.
Yine bir tane heykel. Evet baba.
Parkı çok güzel buldum. Tam sonbaharda yapraklar da sararmış. Çok yakışmış bu park Mestanlı'ya.
Park güzel ya, huzur dolu bir yer.
Evet. Biz daha önce buraya oturmuştuk biliyorsun, girmiştik içeri.
Evet. Açıktır herhalde yine.
Açık açık da şimdi annem olmadığı için giremeyiz yani onu bulacağız sonra.
Annem yok. Annem gelince tekrardan
Yapraklar dökülmeye başladı artık, sonbahar geldi. Sararmış yapraklar. İyi zamanda geldik gene dolaşmak için.
şu çocuk parkını da çekeyim. Onu çekmemiştim önceki gelişimde. Lake Garden. Bu kafede oturmuştuk daha önce. Önceki gelişlerimizde onun videosu var kanalda. Güzel bir kafe. İçecekleri de güzeldi. Limonata almıştım o zaman. Gayet güzeldi. Fiyatı da uygun. Evet, parktan göstereceğimiz şeyler bu kadar. Hani etrafı tekrar 2021'de göstermek istedim. Ne gibi değişiklikler oldu veya şu an nasıl gözüküyor diye merak edenler olabilir. Son hali bu şekilde. Parkı da görüntülemiş olduk. Şimdi Mestanlı'nın değişik yerlerine gideceğiz. Oraları da çekmeye çalışacağız. Güzel güzel görüntüler aktarmaya çalışacağız. Şöyle son bir görüntü aktarayım. Şu kurumuş yapraklar çok güzel. Bursa'da da Kültür Park'ta böyle bir görüntü oluşuyor. Sonbahar ayında bu mevsimde. Şöyle güzel güzel etrafı göstereyim sizlere. Bu şekilde park kısmını sonlandıralım.